Evet, evimin havuzunu temizliyordum, yüzme havuzunda. Yüzme havuzunu temizlerken akım, kaçak akım, topraklama düzgün olmadığı için merdivenlerden inerken havuza ayağım suya değdiği anda elektrik akımına kapıldım. Belirli bir süre akımda sabit kalmışım. Ondan sonrasını hatırlamıyorum, suya düşmüşüm. Suya düşünce elektrik merdivende olduğu için elektrik şeyini kesmişim, akımı. Akımı kestiği için belirli bir süre baygınlıktan sonra komşular gelmiş. Komşular çıkardı beni, 112'yi aradılar. 112'yi aradıktan sonra acile kaldılar. 2 gün yoğun bakımda kalmışım. 2 gün yoğun bakım süreci geçmiş. Ondan sonra hatırlıyorum. O günleri hatırlayamadım. Evime gittiğimde güvenlik kamerasını izledim. Ve güvenlik kamerasında gördüm ki neler yaşadığımı orada gördüm. Şunu demek istiyorum. Daha dikkatli, topraklamanın özellikle elektrik kaçağı topraklama hattının daha iyi yapılmasını öneriyorum. Daha dikkatli. Havuzlardaki elektrik kaçağına daha dikkat edilmesini istiyorum. Şükür sağlığım yerinde. Sağlıklıyım. Herhangi bir sıkıntım yok. Sağlık çalışanlarımıza, özellikle devlet hastanesindeki sağlık çalışanlarımızın hepsine ayrı ayrı teşekkür ediyorum. Hepsi çok iyiydi.